Ahmet Yesevi 12. yüzyıl Türk tasavvuf edebiyatının en bilinen isimlerinden biridir. Divan-ı Hikmet meşhur eseri, isminden de anlaşılacağı üzerine hikmetler üzerine düşünmelerde bulunmuş bir tasavvuf erbabının kitabıdır. 200 üzerinde hikmet dörtlüklerden oluşuyor. En son kaynaklara göre 256 dörtlük, 256 hikmetten bahsettiği bilinmekte. Bir de münacat var bu eserde. Türk edebiyatı, Türk düşüncesi, hatta Türk tarihi adına önemli bir kitap. Neden önemli? <clears throat> Şimdi Müslümanlar o yıllarda İslamiyet'i yeni kabul etmişler. Kelime-i şehadet getirmişler diyelim. Kelime-i şehadet getirmek sadece bir sözden ibaret değil. Kelime-i şehadet getirdiğin an tam manasıyla Müslüman olma ihtimali kimsenin yoktur. İslamiyet'in kapısından adım atmak anlamına gelir. Ahmet Yesevi gibi tasavvuf öncüleri, ehli tarikler, Türklerin Müslümanlaşmasında, İslamiyet'i daha doğru kavramasında öncü roller üstlenmişlerdir. Bu şahsiyetler şiir yazayım diye şiir yazmamışlardır. Şiiri bir anlamda araç olarak kullanmış, toplumu aydınlatmaya çalışmışlardır. Türklerin Müslümanlaşmasında Divan-ı Hikmet'in çok önemli bir rolü var demek durumundayız. Divan-ı Hikmet öyle ki daha sonraki kuşakları Mevlana'yı, Hacı Bektaş-ı Veli'yi ve benzeri tarikat erbabını etkilediği bilinmektedir. Geriye doğru dönüp baktığımızda Divan-ı Hikmet'ten, yani Ahmet Yesevi'den geriye doğru baktığımızda özellikle de 9. yüzyılda İslam coğrafyasında felsefi anlamda bir tartışmalar ortamı oluştuğunu, özellikle de antik Yunan düşünürlerinin, Eflatun, Aristo gibi düşünürlerin varlık üzerine ortaya koydukları fikirleri ele alıp incelediklerini ve bunun üzerine tartışmalar yürüttüklerini biliyoruz. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. 9. yüzyılla birlikte özellikle Kindi, Kindi'den sonra gelen Farabi, gibi veya İbn Sina, bu isimler antik Yunan'ın düşüncelerini İslamiyet'le birleştirmiş, İslamiyet'e uygun hale getirmiş ve buradan tasavvuf felsefesinin yolunu açmışlardır. Yani Orta Asya'da bu etkilere maruz kalmıştır. Maruz kalmıştır demek belki biraz yanlış oldu. Burada bu etkilere açık hale gelmiştir ve buradan tarikatların, tasavvuf düşüncesinin yayılmaya başladığını biliyoruz. Yani İslamiyet'in Kur'an'da bize bildirilen daha çok ruhla ilgili, varlıkla ilgili detaylara girilmediğini gördüğümüz Kur'an-ı Kerim'in yanına tasavvuf felsefesi de eklendiğini biliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Derinleşmek, ruhsal derinleşmek, derin sorulara cevap aramak, halkın artık giremeyeceği, sıradan aklın anlayamayacağı konuları işlemek anlamına geliyor. Tasavvufta bu zor soru vahdedil vücut şeklinde karşımıza çıkar İbn Arabi'nin belirlemesiyle. Tasavvuf, seyr-i suluk, vahdedil vücut etrafında bazı ritüellerle var oluşunu sürdürmüştür. Bugüne kadar gelmiştir. Ahmet Yesevi burada önemli bir rolü üstlenir. İlklerdendir. İlk tasavvuf, ilk Türk tasavvuf öncülerindendir. Türkler arasında tasavvufun, tasavvuf felsefesinin yayılmasında öncü rol üstlenmiştir. Sadece bu da değil. Anadolu'nun fetihleriyle birlikte, Anadolu fetihleriyle birlikte Anadolu'nun İslamlaşması için yetiştirdiği talebelerini Anadolu'ya göndermiştir. Anadolu'da İslamlaşmasının da yollarını Ahmet Yesevi'nin açtığını biliyoruz. Divan-ı Hikmet'te nelerden bahsediliyor peki? Tasavvuftan mı bahsediliyor? Yani tasavvuf felsefesinin derinliklerinden mi bahsediliyor? Buna evet diyemeyeceğim. Daha çok İslamiyet'in temel ilkelerinden, kaidelerinden bahsettiğini görüyoruz. Bunlar işte namazla ilgili, oruçla ilgili, cennet cehennem anlayışıyla ilgili, cennet cehennem tasvirleriyle ilgili konular olduğunu görüyoruz. Bunlar halka Halka aktarılmıştır. Halk bu şekilde bilinç. Ahmet Yesevi ismi etrafında birçok menkıbeler anlatılmıştır. Bu menkıbeler bizim açımızdan, toplum açısından önemlidir. Toplumu daha dine bağlayan bir tarafı vardır. Mistik duyuşların toplumu dini daha içselleştirmesini sağladığını biliyoruz. Ahmet Yesevi 63 yaşında, bu yaş önemlidir. 63 yaş Peygamber Efendimizin vefat yaşıdır. Bu yaşta yerin dibine girdim. Bu şu anlama geliyor. Hikmetler 2'de 63'ünde girdim yerin altına gibi bir mısra var. Burada şunu anlıyoruz. 63'ünden sonra dünya ile ilişkisini kesmiş, bir inziva hayatına başlamış. Bu sonuç doğuyor. Kaç yıl yaşadığı tam bilinmiyor. Yani belki 80'lerine kadar yaşadı. Böyle iddialar var. O yaşına dek inziva hayatından çıkmadığı, Peygamber Efendimiz gibi, Peygamber Efendimiz nasıl 63 yaşından sonra vefat ettiyse, dünya ile ilişkisini kestiyse, o da bu şekilde bir mezara girmiş gibi inzivaya çekilmiştir. Bu hikmetlerin ikinci bölümünde şiir şeklinde anlatılır. Açıkçası benim de çok sevdiğim, Divan-ı Hikmet'i okuduğumda çok etkilendiğim bir bölümdü. Bu meşhur bölüm belki de daha sonraki Mevlana'lardan diğer tasavvuf ehli şahsiyetlerin inziva hayatında belirleyici olmuştur. İnziva Müslümanlarda, Müslüman düşünürlerde bir hayat biçimidir. Tasavvuf üzerinde Antik Yunan'daki kinizmin, stoacılığın etkileri olduğu düşünülebilir. Ancak tasavvuf ehli dinle kendini terbiye etmiş, kişinin sadece kendi özgür iradesiyle hareket etmediği bir tavra dönüşmüştür. Bu tavır mistik bir tavırdır, dini bir tavırdır ve bu tavır insanı terbiye eden çile tavırdır.